Belki tanı için gelen kişi de dürüst olmaktan çekiniyor. Belki küçük ada olmanın getirdiği sıkıntı da vardır tabii ama
Tabii. Genellikle ilk hikaye zaten pek doğru olmaz anlatılan. Daha sonraki süreçte sorgulandıkça doğru hikayeyi almaya çalışıyoruz ki buradaki anlatılan durumun doğruluğunun önemi şöyle. Kimden bulaştığını bulmak zorundayız. Hani son zamanlarda tabii kimden bulaştığını ve kimlerle temas halinde olduğunu biz bilmek zorundayız.
evet. Çünkü bir taşıyan daha var demektir bunu.
Özellikle insanlar cinsel birlikteliği olduğu kişileri isimlerini ifade etmek tabii ki istemeyecektir. Veya birebir gidip onlara bende bu hastalık varmış, senden mi aldım yoksa benden sana mı geçti?
Hı hı. Hı hı.
Bunu söyleyebilmek çok kolay bir şey değildir.
Kesinlikle.
Kaldı ki yani işte evli olma durumları söz konusu olabilir, aktif ilişki halindesinizdir, başka bir durum vardır vesaire.
Hı hı.
Hani bunları ifadelendirmek ilk aşamada çok kolay değil.
Hı hı. Ama olması gerekir aslında.
Tabii ki, tabii ki.
Hı hı.
Bununla ilgili bizler mümkün olduğunca yönlendirmeye çalışıyoruz. Hani bunun elbette etik anlamda bir takım sıkıntılar doğurabileceğini ama söylenmemesi veya ifadelenmemesi halinde doğuracağı sonuçların hani etik zararlardan daha önemli zararlara yol açabileceği, örneğin ileriki yıllarda kısırlık gibi. Bu en basit örneğidir. Tabii bu HIV için biraz daha farklı.
Tabii. Hı hı. Burada sanki kulağıma şey gibi geldi benim. Doktorla olan ilişki çok önemli burada.
Hı hı.
Yani sanki gelen kişi doktora ne kadar çok güvenebilirse o kadar belki dürüst olabilir.
Hı hı. Hı hı.
Ve doktorun onu doğru bir cesaretlendirmeyle belki her tarafa da, her iki tarafa da başka bir cinsel birlikteliği de varsa, aktif bir cinsel birlikteliği, orada bunu dile getirmesi belki daha yakın zamanda olabilir, daha dürüstçe olabilir.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Tabii. Hı hı. Ya, bu anlamda 2 yıldır aktif, hani ben de bir arkadaşımla birlikte Doktor Selin Hanım'la birlikte aktif çalışmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Hastalarımıza mümkün olan en güvenli ortamı sağlamaya çalışıyoruz açıkçası.
Hı hı. Bu çok önemli, güvenli ortam.
Tabii 2014'ün işte sanırım ya Mart ya da Nisan ayından itibaren kodlama sistemiyle artık götürüyoruz.
Hı hı.
Yani hastaneye başvurdukları zaman laborant dahil, kanı çalışan kişi dahil hastanın ismini bilmeden çalışıyor. Kaldı ki pozitif sonuç verdiği zaman bu sadece bizim kodunu anlayabileceğimiz bir sistemde pozitiflik görülüyor.
Hı hı.
Yani bilgisayar ekranından da ne isim ne de pozitiflik tespit edilemiyor. Altına sadece enfeksiyon hastalıkları uzmanına başvurulması önerilir şeklinde bir ibare çıkıyor.
Bu çok önemli.
Bunun ve hı hı,
Gerçekten bu çok ilerlemiş bir sistem sanıyorum şu an hastanedeki.
hı. Şu aşamada tüm hani bilgi işlem basamağı tamamen oturmuş durumdadır ki insanların hem başvurusunu kolaylaştırabilmek, kaldı ki dediğim gibi küçük bir toplumda olduğu için kimin hangi hastalığını olduğunu bilinmesi çok böyle
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
hoş karşılanmıyor ne yazık ki. Yani bir kanser hastasının dahi kendisini saklamak istediği bir ülkede yaşıyoruz günün sonunda. Ve hani kanser hastasına şefkatle yaklaşılabiliyor iken cinsel yolla bulaşan herhangi bir hastalığa veya HIV pozitif birine çok şefkatle yaklaşıldığını henüz daha göremedik.
Evet. Evet, ne yazık ki böyle.
Hı hı.
Ama şu an bahsettiğiniz gerçekten çok önemli. Yani kanı çalışan kişinin de bu kodlama sisteminde bunu anlayamaması, kan verenin kim olduğunu bilmemesi, bu çok önemli.
Hı hı. Hiçbir şekilde bilmiyor. Yani kanı alan da bizzat zaten doktorlarıdır.
Hı hı. Hı hı.
Yani dediğim gibi ben veya diğer arkadaşım alıyoruz zaten kanlarını.
Hı hı.
Onun için de ayrı bir gün belirledik.
Hı hı.
Ayrı bir alanda yapıyoruz bunu ki diğer poliklinik hastalarıyla çakışmasınlar vesaire gibi durumu hani mümkün olunca izole etmeye çalışıyoruz açıkçası.
Hı hı. Bunu belki seyircilerimize bir daha belirtelim. Bu devlet hastanesinde, Lefkoşa Devlet Hastanesi'nde yapılan bir şey ve ücretsiz yapılan bir durum şu an.
Hı hı. Kesinlikle ücretsiz yapılıyor. Kesinlikle.
Hı hı.